Ben Azize Aslan Bey. İnsan öleceği günü bilmez. Ama ben biliyorum. İnsan iki kere ölmez ama ben şimdi ikinci defa ölüyorum. Vasiyetimdir. Beni oğlumun yanına gömün. Azize, 50 senelik kışın yorgunu, 50 senelik yangının alevi. İşte bugün bitiyor ha Azize. Bugün son közü harlayacaksın canını verip. Küllerini altından tüten alevler senden gayrı herkesi yutacak. Bugün adalet yerini bulacak. Bugün duymayan, bilmeyen kalmayacak. Diyecekler ki Azize Aslan Bey ölmüş. Issıza yalnıza haber edin. Dağa taşa duyurun, bilmeyen kalmasın. Azize Aslan Bey ölmüş. Halbuki ben 50 sene önce öldüm. Nasuh Şadoğlu, beni sen öldürdün. Şimdi ödeşmek günü. Ben nasıl öldüysem sen de öyle öleceksin. Ahım işte bugün yakandan düşecek. Kurdun adı gece duyulur. Nihayet seni de duyacaklar Azize. Kulağını sağır edenler duyacak, gözünü kör edenler görecek. Benden sonrası yıkıp dağıtacak kalanları. Aslanımla gönülüm, anlayacaksınız beni. Nihayet sizi canımdan öte tuttuğumu anlayacaksınız. O yangın bir sizi ayırıp geri kalan ne varsa yakacak. Beni affedin diyemem. Ama anlayın, başka türlüsü olmazdı.
Bu su elimi akladı. Bu ölüm de beni aklasın. Savaşın bugün bitiyor Azize. Kutlu olsun. Bunca zamandır ben de bekledim. Sen de. Şimdi sen de benimle bir öleceksin. Duvarlarına sinen acılarla artık kimseye yuva olamazsın.
Ben alırım senin intikamını. Sen ölme. Yeter ki sen ölme. Sen benim anam babamsın. Yerim yurdumsun. Bırak ben öleyim.
Vakti gelince alacağını alıp vereceğini vermek lazım. Bu dünyanın en eski kuralı budur. Vasiyetim. Ben ölünce aslanı al, gönülün yanına götür. Bu vasiyeti onlara ver. Bugüne kadar bana hep sadıktı. Beni nasıl koruyup kolladıysa bundan sonra torunlarımı da koruyup kollayacağız. Onlar istemeseler bile.
Canımla, kanımla hanımım.